Sevgili Yılmaz Morgül mesaj çekmiş. Demiş ki muhteşemsiniz, ailece izliyoruz. Sayın Sabah artık yaşayan efsanemizdir. Lütfen sahip çıkalım demiş. Öpüyoruz seni, saygılarımızı, sevgilerimizi söylüyoruz.
Teşekkürler Yılmazcığım.
Bu arada Metin Özülkü de aradı ama açamadım canlı yayında olduğumuz için.
Yılmaz.
O da mesaj atsa iyi olur.
Evet.
<laughs> Sizin bütün arkadaşlar arıyorlar.
Yıl...
Mesajlar baharı bekleyen kumrular gibi de şu anda biraz ileri geçti. <laughs> Biraz ileri, bayağı şey yapıyoruz.
Şimdi bu seçim şeyi gibi oldu.
Yaşa.
Hani var ya, grafik yaparlar ya.
Seçi aynen öyle.
<laughs> Bölgesel değişebilir bu yalnız, bölgesel.
Bak ne demişler. <laughs> Bölgesel, doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Sabah Hanım sizin anılarınız yok mu demiş.
Aa.
Olmaz mı? <laughs> Bir anlatsam ağlarsın.
Ama sabah biraz önce çok güzel sesler duydum oradan.
<laughs>
Senin mikrofonun da yok ama bir şarkı okutacağım ben sana.
Ne? Ya ben mümkün değil. Çok kötü, teyzem kızıyor, sakın yapma <laughs> diyor.
Okursun, okursun. Olur mu? Çok güzel sesler duydum ben senden.
Yok çıkmıyor. O şarkısına göre arada bir çıkartabiliyorum.
Hatıram olsun da iyiydin yalnız.
Bazen bir iyiydi, değil mi?
İyiydin. <laughs>
Ama olsun, ben söylemeyeyim, yazık izleyicilerimiz gece vakti sizin bu güzel sesiniz dururken ne yapsınlar benim sesimi?
Yo yo, ben iyi olmasa iyi demem.
Bu şarkıların var mı?
Güzel duydum.
Çok teşekkür ederim. Bu şarkıların var mı şeyleri? Hani kime yazıldı? Hani isim istemiyorum tabii ki ama hani...
Yani bende o fazla yok. Ben geçen yazılarımda da yani hayat boyu çok röportajlar verdik. Çok gazetelerde, çok internetlerde halen şu anda da. Eski yazılar da şu anda internete geçti. Ee, çok yazdım. Ben bütün ilhamımı büyük kitleden çok büyük ilham aldım ben. Ee, en büyük şarkılarımı amfiteyatro konserlerimden sonra besteledim. Yani o büyük kitlenin verdiği ilham on, on beş bin, yirmi bin, on bin kişiler vardı.
Hı hı.
Festivallerde olur.
Hı hı hı.
Solo konserler geçmiş yıllarda çok verdik.
Ne zamandı o zamanlarda değil mi ya?
Tabii bizim Rumeli Hisarı konserlerim vardı. Rumeli Hisarı gerçi az alır. Yani bin beş yüz kişi falan, bin iki yüz kişi orası. Ee, ama o işte o büyük kitlenin vermiş olduğu coşku ve sevgi beni anormal etkiliyor ya. Çok etkiliyor. Ya orada insanlar size öyle bir ulvi sevgi ki oradaki aldığınız, yani ailesinden bir fert gibi seviyorlar. Yani anne çocuğu gibi seviyor, kız kardeşi, abisi gibi bir seviyor.
Doğru.
Yani o, o orada bir bütünleşme oluyor.
O karşılıksız sevgi zaten güzel olan şey.
O, o beni çok etkiliyor ve en büyük şarkılarımı yani halkın verdiği sevgiden sonra almışımdır ve yazmışımdır, yapmışımdır. Ben de işte benim için böyle bir şarkı. Aşığım sana böyle çıktı. Anılar askerde yazdım, İzmir'de yazdım.
Aşığım sana gerçekten öyle mi çıktı ya?
Tabii Aşığım sana bir konser sonrası yine çok güzel bir konseri bitirdik. Ee, İstanbul'da yazma.
Anıların vardır birisi. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım.
Ya şimdi
<laughs>
anılar, <laughs> şimdi anılar şöyle, anılar müziği tabii bendenizin bütün şarkılarım tabii müziği Coşkun Sabah. Sözler bazen Coşkun Sabah söz müzik oluyor, bazen de dışarıdan takviye alıyorum yani dışarıda çok değerli arkadaşlarımız var. İşte Ahmet Selçuk İlkan olsun, Ülkü Aker, Ee, bazıları rahmetli oldu. İlkan San rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ali Tekin Türe. Ee, şimdi anılar şöyle gelişti. Anılar İzmir'de askerliğimin son haftasında. Artık özlemişim hakikaten, arkadaşları, dostları özlemişim. Alsancak'ta yürürken şarkının girişi söz müzik aynı anda geldi. Yani hmm, bu akşam içimde hüzün var, gözümde canlandı anılar, ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum, bu akşam içimde hüzün var.
Bu akşam için var.
Yani bu aynı anda geldi. Bunu hemen o zaman cep telefonları yok. bin dokuz yüz seksen sekizden bahsediyorum. Cep telefonu daha icat yok. Bunu hemen yazdım, not ettim. Yani söz müzik aynı. Yazdım. Zaten benim için bir şarkının eğer teması, şarkı bitmiş.
Başı geliyorsa hmm.
Yani böyle bir giriş yapmışsan zaten şarkı bitmiş.
Hmm.
Yani şarkı kurtardın şarkıyı.
Tamamdır, olmuş o.
Bunu yazdım, katladım, İstanbul'a geldim. Anılar bölümünü de şey yaptım. Ondan sonra şarkının yarısında tıkandım ve Ahmet Selçuk İlkan arkadaşımı aradım. Dedim Ahmetciğim ya bir şarkı yazdık şeyden, İzmir'de. Böyle buraya kadar geldi ama burada tıkandım yani. Gelmiyor. Yani zorlamak da iyi bir şey değil. Ee, Ahmet geldi. Şarkının <clears throat> devamını işte benden uzak durma ne olur bu kalbi sen, seni taşıyan. Ee, yani seni görmeden yüzünü görmeyeyim, sesini duymam.
Artık benim olmasan bile.
O bölümde Ahmet Selçuk İlkan'ındır.
Onlar ha.
Yani sözü yarıya kadar Coşkun Sabah, tıkandığım bir yer var. Esasında biraz da sıkışsam, otursam belki tamamlardık ama hayırlısı olmuş.
Güzel olmuş, güzel olmuş bu haliyle.
Yani söz Ahmet Selçuk İlkan, Coşkun Sabah birlikteliği, müzik Coşkun Sabah.
Çok ağlamışlığım vardır benim o şarkı. Ben aptal aşıkmışım ha.
Ama enteresan bir şarkı. Şimdi insanın
<laughs> Eskiden küçük ene.
insan kendini övmesi de pek hoş bir şey değil. Oturuyoruz burada kendimizi övmeye gelmedik ama o kadar güzel.
Ama övelim artık birazcık da canım sizde.
Ama bu şarkı çok güzel şarkı. Yani burada burada, burada mütevazilik yapmayacağım bu şarkıda.
Çok. Evet, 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 evet.
<laughs> Mütevazilik.
Diyorum ya kaç kere ağladım. Oo, ben Çeşme'de falan gelirdim sizi dinlemeye.
Aa, aynen doğru.
O bir...
Sabah Restoran. Altın Yunus üstünde.
Ha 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 ha. Evet tabii canım oraya.
Altın Yunus. Ne günler, ne günler. Ya eski günler çok güzeldi ya.
Vay bak şimdi tam nostalji havasına.
Çok güzeldi eski günler ya. Dostlar güzeldi, dostluklar, arkadaşlıklar.
<laughs> Her şey doğru söylüyorsunuz.
İklim güzeldi, her şey güzeldi ya.
Meyveler, sebzelerin bile tadı vardı.
Kazanç güzeldi. Parası iyiydi. İyi para kazandık seksenli yıllarda. Ne güzel paralar kazandık.
Ben çalışmıyordum o zamanlar, siz.
<laughs>
Afiyet olsun. <laughs> İnşallah iyi de yemişsiniz.
Şu anda ne varsa o yıllarda yaptıklarımızdan zaten.
<laughs> Ne güzel maşallah.
Ee,
Hadi bu kadar söylemişken bir anılar.
anılar mı? Anılardan bak. Şimdi bak benden günah hangi kamera? Benden günah gitti. Bazen diyorlar ki hep aynı şarkıları okuyorsun televizyonda.
Ama şimdi Coşkun Beyciğim sizi buraya kadar getirmişiz.
Yani anıları okuma.
Anıları, ben bütün gençliğimi anılarda ağlayarak geç.
Ha? Geldi okuma.
<laughs> Bakar mısın lafa bak.
Tabii geldi okuma.
Evet. Ben bunu değişeceğim.
Bunlar elektronik oldu değil mi artık?
Evet.
Aynı hazzı veriyor mu?
Şimdi tabii ki vermiyor ama ben defalarca bunu söyledim. Sahnede bunun bir rahatlığı var.
Şunu mu istiyorsun?
Ee, sahnede rahatlığı var.
Ha, sahnede tabii ki rahat.
Tabii bunu şu gezerek e, program yapıyoruz. Ee,
Benim babam da ut çalar. Eve kapatıyorduk küçükken, <laughs> kendimizi duymuyorduk.
açalım. Öyle mi?
Ama o kulaktan çalıyor, çok yetenekli. Piyanoyu ne verirseniz çalar önüne de.
İzmirli değil mi?
İzmir, İstanbul babam. Şey yaparken biz küçükken eskiden T R T'de saat tam beşte başlardı, fasıl başlardı.
Evet.
Geçerdi utla televizyonun karşısına, onlara eşlik ederdi. Biz hepimiz bir odaya tıkadık. <laughs> Baba ne olur yapma bunu. Küçüğüz ama çok küçüktük o zamanlar. Hani o ut, Türk sanat müziği, hani bir ağır bir sanat musikisi vardı o zamanlar. Şimdi çok bayılıyorum tabii ki ama o küçükken yani altı yedi yaşındayken anlamıyorduk tabii ondan. Bu akort, ak, akort sesini de iyi bilirim yani.
Ona geçtim çünkü o deminki yani aşinasın.
<laughs> Bir de saatlerce olmaz değil mi bu akort?
Yok bizde olur hemen.
Ha, sizde olur da işte.
Ee, biraz içeride volüm alsak içeriye.
İçeriye volüm alabilir miyiz Sevdacığım?
Evet.
Ha, sizi bekliyorlarmış volüm için başlamanızı.
Öyle mi? Tamam, hazırım ben.
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım. Bu akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar. Anılar, anılar. Şimdi gözüm canlandılar. Çok iyi geliyor. Anılar, anılar. Beni bu akşam ağlattı. Evet, ilk kez Saba Tümer'i dinliyorsunuz. Anılar,
Anılar şimdi gözümde canlandılar.
anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Ama bu daha iyi bak. Anılar, anılar.
Anılar, ay anılar beni bu hale koydu.
Beni bu akşam.
<laughs>
İyi gidiyordu vallahi, iyi. Lay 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 la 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 lay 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 la la la. Benden uzak durma ne olur, bu kalbi sensiz taşıyamam. Artık benim olmasan bile seni görmeden yaşayamam. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Hadi herkes okusun evde. Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar.
Anılar anılar
Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattı. Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar.
canlandılar.
Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar. Beni bu hallere koydular. Beni bu akşam ağlattılar.